Karagöz Bekçi. Tuzsuz Deli Bekir nara atarak gelir.
Eyt, var mı bana yan bakan?
Karagöz pencereden bakar. Bu da kim böyle sabah sabah?
Öyle pencereden konuşma, erkeksen aşağı gel de konuşalım.
Ne diyeceksin aşağı gelince?
Sen beni tanır mısın?
Tanırım tabii, sana adıyla sanıyla tatsız tuzsuz Deli Bekir derler.
Tam bilmiyorsun, ben tuzsuz Deli Bekir pehlivanım.
Ya öyle mi? O zaman ben de Karagöz pehlivanım.
Senin kabadayı adam olduğun gözlerinden belli.
Belli belli.
Haydi aşağı gel de kafanı kırayım.
Geliyorum. Eline bir sopa alır arkasına saklar. Nasıl kıracakmışsın sen benim kafamı?
Sen başını eğeceksin, ben de kıracağım.
Nasıl yani?
Gel işte böyle.
Tuzsuz Deli Bekir eğilir. Karagöz sopayı Tuzsuz'un kafasına vurur.
Amanın, kafam kırıldı.
Kırılır tabii.
Gerçekten kabadayı pehlivanmışsın yahu.
Öyle tabii.
Ben seni pek beğendim Karagöz pehlivan.
Ee?
Seni bu ham- mahalleye bekçi yapacağım.
Karagöz sessizce bir bekçiliğim eksikti ya.
Ne dedin?
Ne yapacağım bekçi olunca?
Mahalleyi hırsızlar sarmış. Sen mahalleyi onlardan koruyacaksın Karagöz.
Hırsızı görünce ne yapacağım peki?
Aman efendim, bize haber vereceksin Karagöz'üm.
İyi de nasıl haber vereceğim?
Öksüreceksin.
Peki olur. Tuzsuz Deli Bekir gider. Hacivat şarkı söyleyerek tekrar gelir.
Niye ayakta duruyorsun Karagöz'üm?
Bekçilik yapıyorum.
Aman efendim, seni kim bekçi yaptı?
Tatsız tuzsuz bir adam varmış, o yaptı.
Ne yapacaksın peki buralarda?
Mahalleyi hırsızlardan koruyacağım. Seni de koruyorum. Ver bakalım beş kuruş.
Hoppala.
Ver yoksa sopayı yersin kafana.
Aman efendim, dur dur veriyorum.
Parayı verir gider. Ermeni gelir.
İyi akşamlar.
Karagöz sopası elinde bir şekilde iyi akşamlar.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Bekçilik yapıyorum. Ver bakalım beş kuruş.
Nedenmiş o?
Hırsızlar paranı kapmasın diye. Bana beş kuruş vermezsen hırsızlar paranı götürür ona göre. He.
Ha öyle mi? Al öyleyse.
Hadi Allah bereket versin. Ermeni gider, Acem gelir.
Selamun aleyküm, sen bekçi misin?
Bekçiyim tabi, benzetemedin mi?
Ondan değil bekçi dayı, ben korkarım, eve gidemerem, beni alsan da eve götürsen.
Olmaz.
Neden olmaz?
Ben burayı bırakır gidersem hırsızlar gelir, her tarafı soyar, soğana çevirir.
Soğana mı çevirir?
Çevirir ya, ne sandın?
O zaman ben daha çok korkarım, eve gidemerem. Şurada otursam sana hiç zarar vermezim.
İyi hadi otur bakalım. Hırsız gelirse ben öksürürüm, sen de gider mahalleye haber verirsin. Olur mu?
Olur olur.
Tiryaki türkü söyleyerek gelir.
Burada ne yapıyorsun bekçi baba?
Hırsız bekliyorum seni gidi kaba saba.
Hırsızlar benim kahvemi de çalar mı bekçi baba?
Çalar tabi, ver bakalım beş kuruş. Bak ben burada bekliyorum hırsızlar gelmesin diye.
Al bakalım beş kuruş, kahveme bir şey olursa karışmam ha.
Karışma karışma, git işine. Tiryaki gider, bu kez başa, başkası gelir.
Hey, sen de kimsin?
Asıl sen kimsin? Sen beni buralarda hiç, ben seni buralarda hiç görmedim.
Gör öyleyse. Pot.
Karagöz'e vurur. Karagöz yere düşer. Ben sana ne ettim de sen bana vuruyorsun?
Sökül bakalım paraları.
Ne parası?
Seni ne kadardır gözlüyorum, gelenden geçenden para alıyorsun, ver bakalım o paraları bana.
<coughs> Acem mahalleye haber vermeye gider.
Ya öksüreceğine sökülsene paraları be adam.
<coughs>
Herifin boğazı tıkandı galiba. Ya paranı ya canını.
Dur dur, nerede o paralar? Ee, bir bakalım yere düşmüş olmasın. Sopasını arar.
Yerde ne arayacak yahu, cebindedir.
Yok yok, yerdedir. Sopasını bulur.
Cebindedir dedim.
Yerde midir, gökte midir, demir metelik cepte midir? <coughs>
Ceptedir dedik ya adam.
Sopayla hırsıza vurur. Hırsız da ona vurur. Boğuşurlar. Al sana, al sana, seni gidi hırsız, seni gidi ahlaksız. <coughs> Bu sırada Tuzsuz Deli Bekir'le mahalleli yetişir. Karagöz'ü hırsızın elinden kurtarır. Hırsızı da hapse götürürler.
Aferin sana Karagöz pehlivan. Gerçekten kabadayıymışsın.
Aman Karagöz'üm sana maşallah maşallah.
Kara tahtada yat inşallah.
Aman efendim neyse Karagöz'üm, bunu da atlattın, yıktın perdeyi, eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.